Merhaba arkadaşlar, ben Ozan Keskinel. Video içeriği oluşturmaya yaklaşık üç ay önce başladım. Kaliteli videolar yapabileceğimi bildiğim için ilgimi çeken konuları ve sizden gelen istekleri yapmaya çalıştım. Bu yolda beni yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ederim. Son bir ayda yaklaşık dokuz yüz arkadaşımızın kanalıma abone olmasıyla bin aboneye ulaştık. Ve ilk hedefimiz tamamlandı. Video yaparken ilk önce Türkiye'de yapılmamış olmasına dikkat ediyorum. En çok izlenen takım elbiseli gizemli uzaylılar videom iki ay gibi bir sürede yaklaşık yüz bin izlenmeye ulaştı. Sürekli kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yorumlarda ve sosyal hesaplarda beni yalnız bırakmadığınız için özellikle de bin abone için teşekkür ederim. Sıradaki videoyu siz belirleyeceksiniz. Bu resimlerden istediğiniz konuyu tıkladığınızda hangisi daha fazla beğeni alırsa o konu hakkında bir video yapacağım. yirmi dört Ocak iki bin on altı Pazar günü saat on dörde kadar ilginizi çeken konuyu seçebilirsiniz. Paranormal, Deep Web, uzay.